Merhaba değerli izleyicilerim. Yeşim'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel, lezzetli bir sebzeli bezelye yemeği hazırladım. Umarım bu tarifimi dener, beğenir, yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. İyi seyirler diliyorum. Merhaba değerli izleyicilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bezelye yemeği yapacağım. Şöyle bu dondurucuda benim bezelyem vardı. 2 poşet kadar. Onu ben bir güzel önce soğuk suda beklettim. Normal buzunun çözülmesini sağladım. Sonra o suyunu süzdükten sonra sıcak suyla bir yıkadım ve tekrar suyunu süzüp sıcak su ilave ettim. Bir taşım kaynattım. Çünkü böylelikle o buzluğun o lezzeti geçmiyor. Ama öteki türlü buzlu buzlu atarsanız bir tık onu hissedebiliyorsunuz. Evet, suyu iyice süzüldü. Şimdi sebzelerini doğrayacağım. Şöyle 2 adet orta boy soğanım var. Hemen onları ince ince doğrayalım. İsterseniz et ya da kıyma da koyabilirsiniz. Eğer et ilave edecekseniz soğanları koymadan önce eti yağda kavurmanız lazım. Ben bugün sade yapacağım sebzemi. Sadece patates ve havuç kullanacağım. Şöyle. Sabahtan yemeğimizi hazırlayalım. En azından çalışan bayanlar için de yarın ne pişirsem diye düşünmeyin istedim. O yüzden bir alternatif olsun dedim. Yanına bir bulgur pilavı ya da şöyle şehriyeli bir pirinç pilavıyla gayet güzel bir menü olur. Kanalıma yeni gelen takipçilerim, hepiniz sizler de hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şöyle soğanlarımızı bir tabağa alalım. Önce doğrama işini bitirelim. Bu arada tenceremize de ben bir taraftan yağını koyayım. Isınsın. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Isınsın şimdi tenceremiz. Şöyle havuçlarımı da dörde bölüyorum. Yani görsel olarak bezelyelerle uyumlu olsun. Şöyle küçük küçük doğrayacağım onları da. Bu şekilde yaptığınız zaman çok şık duruyor. Ebat olarak hemen hemen aynı olsun. Bu arada yeni gelen takipçilerim, beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız ben de nereden takip ettiğinizi öğrenmiş olurum. Yemekler, videolar konusundaki fikirleriniz de çok önemli benim için. Örneğin ben bundan sonra bir sonraki videoda supangile ya da sütlaç tarifi paylaşmayı düşünüyorum ama bilmiyorum, yani sizlerden gelen talepler doğrultusunda şekillendireceğim.
Tatlılara sizce yer vereyim mi? Yoksa sadece yemek olarak mı devam edelim? Bunu da belirtirseniz yorumlar kısmına sevinirim. Evet. Şöyle hemen bunu da doğrayalım. Bu arada hamur işi, çay saati tarifleri eğer ilginizi çekiyorsa Yeşim'in Mutfağı adlı diğer kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Orada poğaça, börek, el açması özellikle börekler, kurabiye tariflerim var. Bu kanalı sadece yemek videoları çekmek için açtım. Diğer kanalımı da ziyaret edebilirsiniz. Oraya da abone olabilirsiniz ayrıca arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi bakın ne kadar birbiriyle uyumlu oldu. Şimdi patatesi de hemen bir tane şöyle bir dilim doğrayalım. Sonra ocağın başına geçelim arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz onu da yine. İnce şöyle dilimler halinde. Bakın şöyle. Buna özen gösterelim sadece. Evet, ben diğer bakın. Bu da bu şekilde. Pardon, şöyle. Gayet güzel oldu. Şimdi ben diğerini de doğrayayım kalan patatesimi. Evet, tenceremizin altını yaktım arkadaşlar. Şöyle ben göz kararı koyuyorum ama bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde yağ ilave ettim. Tenceremiz iyice ısındığı için yağımız da hemen ısındı. Hemen ardından doğramış olduğum kuru soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlar birazcık rengi dönünceye kadar kavuralım. O karamel tadını versin.
Evet, hemen onun ardından şöyle havuçlarımı ilave ediyorum. Çünkü havuç daha sert bir meyve olduğu için o aromasını hem versin hem de bir tık yumuşasın istiyorum. Çünkü bezelyeleri yaklaşık bir 10 dakika kadar dediğim gibi sıcak suyun içerisinde haşladım. Bunlar da biraz kavrulsun. Çünkü patates daha yumuşak bir sebze. Patatesi daha sonra ekleyeceğim. Evet, şimdi şöyle doğramış olduğumuz patatesleri ilave edelim. Birazcık da bu patateslerle birlikte kavuracağım. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı şöyle salçam var. Onu ilave edelim. Ve salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar birazcık kavuracağım. Bu önemli arkadaşlar. Salçadan sonra hemen yemeği ilave ederseniz çiğ çiğ salça kokar. Ama böyle kavurduğunuz zaman son derece lezzetli olur. O çiğ salça kokusunu, domatesin kokusunu hissetmezsiniz. Bir taraftan kettle'da da sıcak su koydum. Isınıyor. Sıcak su ilave edeceğiz çünkü yemeğimizde. Evet, artık bezelyesini ilave edebiliriz ve tuzunu. Şöyle yapalım. Haşlamış olduğum bezelyeleri ilave ediyorum şimdi. Şöyle bunları ara ara karıştırarak kavuracağım. Bir 5 dakika kadar. Sonra tuzunu ve sıcak suyunu ilave edeceğim. Ve pişmeye bırakacağım.
Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım ve yaklaşık bir yarım saat kadar pişireceğim. Ara ara kontrol edersiniz. Belki 20. dakikada da bezelyenin durumuna bağlı, pişme durumuna bağlı. Zaten sebzeler 15-20 dakikada pişecektir ama bezelye olduğu için o yüzden yarım saat diyorum. Kısık ateşte pişirin. Daha sonra da bir 15-20 dakika demlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Şimdi evet, tuzunu ilave edelim. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Az kontrollü koyalım her zaman için. Az gelirse ilave edebilirsiniz. Bakın sebzelerle birlikte iyice kavruldu artık. Evet, şimdi sıcak suyunu ilave edelim. Şöyle bir kontrol edelim. Üstünü bir parmak geçecek şekilde yeterli olacaktır. Evet. Çünkü içinde sebzeler de yumuşayacak zaten. Bakın şöyle bastırdığım zaman bir parmak kadar suyunu geçiyor. Şimdi pişmeye bırakalım. Dediğim gibi kaynamaya başladıktan sonra altını kısın. Bakın benim hemen hemen kaynamaya başladı zaten. Yaklaşık bir 25-30 dakika kadar pişirin. Daha sonra bir tane bezelyesinden alıp bir kontrol edin. Ondan sonra altını kapatabilirsiniz. Evet, şimdi biz de kapatalım kapağını, pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimizi bir karıştıralım. Bakın neredeyse suyunu çekti. Evet. Ben bunu bir 5 dakika sonra artık altını kapatacağım. Çünkü yemeği servis ederken de zaten ısıtırken de biraz da o zaman da kaynıyor. Sebzeleri iyice çok yumuşasın istemiyorum. Evet, bir 5 dakika sonra altını kapatacağım. Demlendikten sonra da servisini yapalım. Zeytinyağlı yemeklerinizi bu arada bir gün önceden pişirirseniz çok daha lezzetli olur. Pişirin, soğusun. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldırın. Hem ertesi gün yemeğiniz hazır olmuş olur, hem de dinlenen yemek her zaman çok daha lezzetlidir. Bu da fikrimizi belirtmek istedim bu konuda. Evet. Şimdi birazdan kapatacağım altını. Demlenince de sunum yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimiz bakın demlendi. Suyunu da tamamen çekti. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bakın şu an her şeyi tam kararında. Hatta şöyle biraz servis tabağına alalım. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Umarım bu bezelye yemeği tarifini de dener, beğenir. Yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.